Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Slap Tower dört oynuyoruz. Size ilk önce bir yer göstereceğim. Bazı bilmeyenler var. Sadece bu var. Bir tane daha kol almak, el almak istiyorsanız şuradan geçiyorsunuz. Burayı biliyorsunuzdur çoğu kişi. Buradan geçiyorsunuz. Buradan da gidiyorsunuz. Hayalet eli alıyorsunuz. Arkadan süpürge sesi geliyor olabilir. Unutsanıza bir. Kapıyı kapattım ben. Hı. Şimdi az geliyordu. Ay düştüm. Şimdi gidiyorum. Şuradan. Güzel ya. Hemen buradan çıkalım. Gidiyorum. Adam düştü. Burada şaka yapıyorlar. Ah, düşüyordum. Ah! Nasıl? Yapalım da. Daha gidiyorum. Geçtim. <laughs> Aa, neden gitmiyor lan? Uçtu. Gidiyorum. Gelsinler de trolleyeceğim. Aa. Hmm. Ay, özür dilerim. Geldi. Şu kıza gıcık oldum. Ama gitmeyeceğim. Ay, birisi geliyor. Geliyor. Vurdum, vuramadım, vurdum, vuramadım. Gitti. Geliyor, gel. Of ya. Yine düştüm aşağı. Gidiyorum yine. Size bir yer daha göstereceğim. Bu değil. Buranın arkasında bir yer var. Bir tane daha var. Şifre. Aa, yapıyordum, zıplama tuşu basmadım. Orada ben bunu telefonla oynuyorum söyleyeyim. Eklemek isteyenler ekleyebilir beni. Adımı söyleyeceğim şimdi. Ay, neden çıkıyorum ben buradan?
Brawl Stars'ta da arkadaş olabiliriz. I D'mi de söyleyeceğim. Ben Brawl Stars'ta oynuyorum. Aa, zıplama tuşu basmıyor. What the? Tövbe. Gidiyorum yine. Geçiyorum. Ah! Ne yaptı şerefsiz? Ama ben bunları şikayet edeceğim. Dur, adını görebilirsem. Adı ne göremedim. Aa! Oğlum kim vuruyor? Gidiyor adam. Geçiyorum. Ondan sonra bir daha geçemiyorum. Bak böyle oluyor. Nazar değiyor. Geçiyorum bir kere, ondan sonra yapamıyorum. Baş çıkıp giriyorum. Ya da bir gün, bir, birkaç gün sonra oluyor. Adam yok. Allah Allah, zıplamıyor yine. Zıplama tuşu. Vursam. Zıplama tuşuna vuruyorum. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Bak basmıyor. Bas, öleceğim seni. Bas, bas. Bas lan. Gidiyorum bir daha. Bu bayağı bir uzun video sürecek gibi. Hadi. Aa, geçtim. iki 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 enter. Enter. Oldu mu? iki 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 enter. Açıldı. Ve diğer kolu da aldım. Aa! Aa! iki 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 enter. Geri döneceğim parkur yaparak. Aa. Ay. Hah, gitti mi? Oh. Ebu kırmızı bacak. Aldım sonunda. Üç kolum oldu. Yalnız üç kolum derken üç el. Bu da hayalet gibi biraz. Baksanıza.
Biraz birilerini şey yapalım. <laughs> Kaldı orada. Gidiyoruz. Burada birisi yok. Buradan düşersem kötü olur. Ah! What the heck? Abuzittin kıl kıl bacak. Abuzittin ah. Birisi gelecek. Çıktım o. Enes gidecekti. Hayır hayır o gitti adam. Aa, vurma, şaka yap. Ya vurma vurma bak döverim ha. Geri Allah Allah. Bu da mı? Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane video yayınlı bir shorts yapacağım fena. Aha. Bitti. Ay, vuruyordu bana. Hani ben ona vurmuştum ya, şimdi ben onu tuzağa düşürmez miyim? Ben kol var ya. Gel pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. <laughs> Düştü gerizekalı. Gerizekalı bu arada hakaret değildir. Söyleyeyim. Geri zekalı yani ileri zekalı var, geri zekalı da var. Mesela takipçilerimle, tanıdıklarımla ileri zekalıyız biz. Ee, konuşurken ee, I'm Polish inşallah beni orada beklemiyordur. Ablamın adı Nisan. Hmm. Benim sınıf arkadaşlarım bu videoyu izliyorsa iyi olur. Hem sınıf arkadaşlarım şu anda bu videoyu izliyorsa yorum atabilir mi? Hayır, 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 hayır. Zıplama.
Bu videodan sonra Grow a Garden videosu açacağım. Söyleyeyim ya da birlikte yapar mıyım? Birlikte yaparız, evet evet. Bundan sonra Grow a Garden'a gireceğim. Arkadaşlar adımı video sonunda söyleyeceğim mi adımı? Grow a Garden'a yeni başlayanlar için yardım edeceğim ben. Takipçilerime. Milyonlar kazandıracağım. Benim yüz milyonum var maşallah. Biraz harcadım. Benim iki yüz milyonum vardı. Harcadım bir yüz milyon falan. Ay ben. Grow a Garden girme. Hayır sen kime? Mavi kediden mavi elden vurdu. Bak vurma ha, döverim seni. Gel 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 gel. Gel hayırdır. Hayırdır sen, hayırdır. Hayırdır hayırdır. Oo. Ya bak vurma ha. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Grow a Garden gerek. Şu anda doksan üç milyonum vardı. Biraz harcamıştım. Hmm, buraları sansürlesem mi? Bak gerek yok, girelim şimdi. Nerede lan? Nerede? Nerede? Oğlum nerede? La Grow a Garden mı yazacağız? Allah. Burada var. Burada. Heh. Gireyim, giriyorum şimdi. Giriyorum. Arkadaşlar, telefondan oynayanlar bazen Grow a Garden'da zıplama tuşu çıkmıyor benim. Sizde de öyle oluyor mu? Benim yoksa Grow a Garden'da mı sorunum var? Ba- bazen çık, çık, çıkıyor, bazen çıkmıyor. Şu anda bakın zıplama tuşum yok. Ne oldu? Zıplama tuşum yok. Allah Allah.
Ay, zıplama tuşum. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Ah, durduracağım. Bu videonun devamı gelecek. Birkaç dakika ya da birkaç saat sonra şarjı da azaldı telefonun. Şimdi hepinize bay bay. Sağlıklı kalın. Abone be abone ile beğeni atmayı unutmayın. Abone beğeni atarsanız çok sevinirim. Ve bay bay.